Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 22 Mart haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve söz verdim bir kereye mahsus böyle bu sefer bir balık burcuyla başlayacağım bu hafta. Bakalım Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, balık olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım 22 Mart haftasında Balık burcunu ne enerjiler bekliyormuş? Hadi bir görelim. Arkadaşlar sizler bütün duygusallığınıza rağmen, bütün duygusallığı yaşamak istemenize rağmen bu hafta duygularınızı kapatacaksınız. Karşı taraftan bir eylem bekleyeceksiniz. Bir eylem bekleyişi içerisinde olacaksınız. Bu eylemi yaparsa kabul ederim, yapmazsa arkamı dönmeye hazırım modunda olacaksınız. Kararlılıklarla, kararlarla girip de yaşayacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Ve ne olursa olsun sosyal medya yoğunluğunuz biraz fazla olacak. Girişimlerde, takip noktasında aklınızdaki kişiye karşı olan ne yapar, ne eder, ne yer, ne içer, ne paylaşmış, ne yapmış gibi durumları takip etme ve kontrol etme açısında bu hafta yoğunluk yaşayacaksınız. Bazılarınız için şehirler arası bir yolculuk ya da şehir dışından gelen bir yolcuyu karşılama gibi bir durum olabilir. Bazılarınız için arkadaşlar maddiyatta, para durumunda bir para sıkıntısı mevcut gün gösterebilir. Bununla ilgili de böyle hakimiyeti elinizde tutmanızda yarar var diyebilirim sizlere. Peki bakalım aklınızdaki kişinin bu haftasında enerjilerinde neler varmış? Sizler bu hafta biraz nötr, biraz ketum olacaksınız. Duygular kapalı ama beklenti yüreğinizin içinde kıpır kıpır olacak da diyebilirim sizlere. Aklınızdaki kişide bir üzüntü var sevgili arkadaşlar. Biraz da böyle çizdiği çizgiler var. Hani netim, çizgimi çizdim, çizgimi çektim, sınırımı belirledim, duvarımı koydum, netim ve kararlıyım diyen bir aklınızdaki kişi var karşınızda. Onda kararlılık son noktada ama bütün kararlılıklarınıza rağmen aslında aklınızdaki kişiyle sizin aranızda şöyle bir durum da var sevgili arkadaşlar. Böyle bir sevgi yoğunluğu, ortak bir nokta, ortak bir sevgi içgüdüsü de sizlerde mevcut olarak görünüyor. Ama buna rağmen aklınızdaki kişide bir de sırtından vurulmuşluk var. Bu sizden taraf değil sevgili arkadaşlar. Eşi, dostu, ailesinden birisi, güvendiği bir arkadaşı ya da iş ortamından birisi ya da ortaklık noktasında birisi aklınızdaki kişiye karşı bu hafta onu zor duruma düşürecek bir yanlış yapacak olarak görünüyor. Ve Hakimiyeti elinde tutmak istiyor. İlişkide, aşkta, işte, güncel hayatının içerisinde çok kontrollü olacağı bir hafta olacak bu hafta. Tedbirli olmalıyım, temkinli olmalıyım, doğru hareket etmeliyim diyen bir aklınızdaki kişi var. Ve size karşı çekilmiş olan bir kılıç, bir sınır, bir çizgi oluşacak arkadaşlar. Ama yine de o kararlılıkların arkasında, bu nötrlüğün arkasında, karşılıklı olan o yüklü sevgi bağınızda sizinle iletişime girmeye dair bir fırsat kollayacak. Ve bu fırsat aklınızdaki kişinin eline bu hafta geçecek ve bunu değerlendirecek olarak da görünüyor. Peki bakalım enerjilerde Balık burcunu bu hafta neler bekliyor? Birlikte bir görelim. Arkadaşlar sizler bu hafta düşmanlıklara karşı böyle bir temkinli olacaksınız. Sanki böyle bir şeyler bana zarar verebilir, bir şeyler birileri ilişkime zarar verebilir gibi bir temkinlenme olacak sizlerde bu hafta. Çünkü enerjinizde böyle bir tedbir alma, hani böyle bir kılıcımızı çekeriz ya şöyle bir karşı taraf bize zarar vermesin dercesine. Sizlerde böyle bir durum, böyle bir gündem söz konusu olacak olarak görünüyor. Ve aynı zamanda sabit, somut, net. Yani artık önümü görmek istiyorum. Artık ne olacağımı düşünmek istemiyorum. İlişkim nereye varıyor demek istemiyorum. Ben hayatımda netlik, ben ilişkimde netlik istiyorum diyeceğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız. <clears throat> Ve aynı zamanda aklınızdaki kişiye baktığım zaman onda da hilekarlıklara karşı böyle bir tedbir amaçlı var sevgili arkadaşlar. Yani bu durumlar ailelerden karşı da olabilir. Dış etkenlerden karşı da olabilir. Ama sizde düşmanlığa karşı bir tedbir. Aklınızdaki kişide de size, ilişkinize yansıyacak olan hilekarlıklara dair bir böyle bir temkin oluşacak olarak görünüyor. Ve ikinizde de sevgili arkadaşlar biraz tereddüt var enerjilerde, ilişkiye dair, hayatınıza dair ikinizde de tereddüt var diyebilirim ben sizlere. Ama nihayetindeki şunu söyleyebilirim ki aklınızdaki kişiyle bakın sevgili arkadaşlar, şefkatli bağlantılarla ne olursa olsun yanınıza gelmek, yanınızda olmak, sarmak, sarmalamak isteği, bu enerji ziyadesiyle fazlasıyla olacak olarak da görünüyor. Peki bakalım durumlar bu şekildeyken ben ne yapmalıyım kısmında size ne tavsiyeler vereceğim. Arkadaşlar bu hafta bazılarınız için hani şöyle bir durum olmuş olabilir, olmuş olacak olabilir. Hani sanki ben bir felakete mi sürükleniyorum, bir uçurumun kenarına mı gidiyorum, bir felakete doğru yaklaşıyorum gibi bir his olan arkadaşlarım için bunu söyleyeceğim. Felaketten dönüş yapma, o kudret, o değişim dönemi.
tamamıyla senin elinde der kart sevgili arkadaşım. Ve ne olursa olsun eğer ki bir konuda maddiyatta ya da maneviyatta, aşkta ya da normal hayat akımında felakete doğru ilerlediğini hissediyorsan, öyle bir his, öyle bir bakış açısı varsa sende, bunun değişimi senin elinde der kartım. Yeter ki o kudreti, o gücü kendinde bul, yani onu bırakma diyebilirim sizlere. Ve diğerleriniz için de sevgili arkadaşlar bir barışma ama hayal kurma sonucunda. Hayallerinizde kendinizde barışık olun der kartlarım. Hayallerinizde barışık olun. Normal anlamda, genel anlamda da kendi değerinizi bilin ve kendinizle barışık olun diye tavsiye gösterir kartlar. Peki bakalım Balık burcu için iş, meslek, kariyer kartlarım neler söyler, bir de ona bakalım. Arkadaşlar bir tamamlanma var ama bu tamamlanma erdemli bir kişiden bir destek alarak olacak ve oluşacak. Ve ne olursa olsun siz yoğunluğunuzu ve hakimiyetinizi iş üzerinde, maddiyatta ya da eğitimde bu hafta yoğun bir şekilde tutacaksınız. Çünkü hem destek alacaksınız hem tamamlandığınızı hissedeceksiniz ya da bazılarınız için destek alacağınızı biliyorsunuz ama bundan çekiniyorsunuz. Çekinmeyin arkadaşlar, size gelecek olan bir destek varsa bunu istemekten ya da sunulan desteği alıp kabul etmekten kaçınmayın derim sizlere bu 22 Mart haftası için. Ve bakalım mavi desten melek mesajımdan bir tane kart alayım. Ve bu hafta sevgili arkadaşlar eril dişil konuşturma kartlarıyla her burca özel kartlarımı çekeceğim, seçeceğim ve 22 Mart haftasında Balık burcunda dişilin erile mesajı. Bir de yine bu haftaya dair erilin Balık burcuna mesajı neymiş, bir de ona bakalım. Arkadaşlar melek mesajım der ki ateş altılısı, zafer, iyi haberler yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödüller sizleri bekliyormuş bu hafta. Ve dişil eriline der ki nihayet aramızdaki bütün buzlar eridi. Yerini sadece canlılık ve yaşamın kendisi aldı. Ve eril de bu hafta için dişiline der ki Balık burcunda benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor. O zaman ben de sevgiyle aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.